Merhaba üçüncü sınıf öğrencileri. Bir gün matematik ders kitabı sayfa elliyi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki birim küpleri sayınız. Sayıların tek mi çift mi olduğunu altlarına yazınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya yedi yazalım. yedi tek mi çift mi? Tek. Buraya tek yazacağız. Tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sekiz. sekiz tek mi çift mi? Tabii ki de çift. Diğerine geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıyı üstüne yazalım. altı tek mi çift mi? Tabii ki de çift. Şimdi buna geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tek mi çift mi? Evet. Tek. on bir tek. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki doğal sayılardan çift olanları işaretleyiniz. Şimdi burada sayılar vermiş. Biz o sayıları, e, o sayılardan çift olanları işaretleyeceğiz. yüz seksen dört. Son basamağına bakıyoruz. dört tek mi çift mi? Çift. O zaman bunu işaretliyoruz. beşe bakıyoruz birler basamağına. beş tek olduğu için işaretlemeyeceğiz. Çünkü burada çift demiş. üç yüz yirmi altı. Son basamağına bakıyoruz. altı tek mi çift mi? Çift. Bunu da işaretliyoruz. sekiz yüz altmış bir. Son basamağına bakıyoruz. Bir tek mi çift mi? Tek olduğu için işaretlemeyeceğiz. üç. Aşağıdaki doğal sayılardan tek olanları işaretleyiniz. Burada sayılar vermiş. Biz bu sayıları tek mi çift mi olduğunu bulacağız. iki yüz altmış bir. Son basamağına bakıyoruz. Bir tek mi çift mi? Tek olanları işaretliyoruz. Bir tek olduğu için işaretledik. yedi yüz yirmi dört. Birler basamağına bakıyoruz. dört, dört tek mi çift mi? Çift olduğu için işaretlemeyeceğiz.
beş yüz seksen üç. üç basa üçlere bakıyoruz. üç tek mi çift mi? Tek diyor. Tek olduğu için bunu işaretliyoruz. dokuz yüz yetmiş iki. Son basamağına bakıyoruz. İki olduğu için bu da çift oluyor. O yüzden bunu da işaretlemeyeceğiz. dört. Aşağıdaki toplama işlemlerinden sonucu çift sayı olanlara Ç, tek sayı olanlara T yazınız. Burada toplama işlemleri vermiş. Biz o toplama işlemlerini yapıp sonuçlarının tek mi çift mi olduğunu bakacağız. Başlayalım. altmış bir artı seksen üç. İlk önce birler basamağını topluyoruz. bir ve üç. bir artı üç eşittir dört. sekiz artı altı eşittir on dört. Sayımız yüz kırk dört. yüz kırk dört tek, tek mi çift mi son basamağına bakıyoruz. dört tek mi çift mi? Çift. Buraya Ç yazacağız. yetmiş iki artı seksen iki. İlk önce birleri topluyoruz. iki artı iki dört. sekiz artı yedi on beş. yüz elli dört. Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı tek mi çift mi? dört çift olduğu için buraya da çift yazacağız. altmış beş artı yetmiş dört. beş artı dört eşittir dokuz. yedi artı altı eşittir on üç. yüz otuz dokuz. dokuza bakıyoruz. dokuz tek olduğu için buraya T yazacağız. Yan tarafa geçelim. yirmi dört artı kırk altı. altı artı dört on. Bir de elde. dört artı iki altı. Bir de elde yedi. yetmiş. yetmiş tek mi çift mi? Birler basamağına bakıyoruz. sıfır çift olduğu için buraya çift yazacağız. on artı doksan bir. bir artı sıfır bir. dokuz artı bir on. yüz bir. yüz bir sayısı tek mi çift mi olduğunu görmek için birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı tek olduğu için buraya T yazacağız.
dokuz artı beş eşittir eşittir on dört. Bir de öldü. bir artı sekiz eşittir dokuz. Bir de elde on. yüz dört. Birler basamağına bakıyoruz. dört tek mi çift mi? Çift olduğu için buraya şey yazacağız. Yani çift. beş. Aşağıda, aşağıda modellemelere göre işlemlerin sonucunun tek mi veya çift olup olmadığını yazınız. A. Şimdi bunları yapacağız. on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Buraya elli beş yazalım. elli beş tek mi çift mi? elli beş tek olduğu için tek yazalım. Tek. Sonrakisine geçelim. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Buraya altmış dört yazalım. altmış dört. altmış dört tek mi çift mi olduğuna bakacağız. Çift olduğu için çift yazalım. Çift.